Hazır mıyız? <laughs>
Hazırız arkadaşlar. Lan oğlum kafama gel.
Aşkım kimyasal parfüm değil.
Bugün
<coughs> Aşkım.
Bugün balkon temizliği.
Evet, hem de yağmurlu havada. <laughs>
Yağmurlu havada olması önemli değil.
Yani önemli aşkım bizim için ama neyse kıştayız.
Olsun.
Her gün yağmur yağacağı için. Dedik ki ne olsun.
Ee, bugün balkonumuzu dekore ediyoruz. Ve ilk önce tabii temizliyoruz. Temizlik denince akla İsmail geliyor. <laughs>
<laughs> Biz. Şimdi şöyle balkonumuz bir tık minik ama uzun.
Gel göster.
Şöyle gösterelim. Yani buraya ne yapabiliriz mesela? Yani bizim aklımızda ufak çaplı bir fikir var.
Tatam. <laughs>
Bu kocamın aldığı <laughs> güller. Kurumuş güller ver kocam.
Buyur hayatım.
Evet, daha da almadı işte. <laughs> Oraya astım. İbret-i alem görsün. Neyse. Temizleyeceğiz işte şu an bakalım. Siz de önerilerde bulunursunuz duruma göre. Bakalım neler çıkacak ortaya. Hadi bakalım.
Ben...
Kocam başladı, evet. Ben sadece izleyeceğim. Yardım ediyorum.
Hayır aşkım, sen benim yardımcımsın.
Aşkım sen beni duyuyor. İşte ben senin yardımcınım aşkım. Sen başla, ben ne gerekiyorsa veririm.
Şu an, şu an burası on numara oldu.
Aşkım bir dur bir saniye.
Ee, şey var mı? Çekpas. Bak yere düşmüş.
Aşkım on tane cam var. Önlü arkalı yirmi.
Sen şimdi rahat ol. Yarım saat içinde.
Bakacağız tamam, ben de bir başlayayım yani.
Hemen çekpası ver o yerden bana.
Hemen. Aşkım dur. Nerede?
En arkada bak.
Nerede? Nerede kocam?
O en arkada yerde.
Ha, sorry bir dakika arkadaşlar. Kocam devam etsin.
Yardımcınız iyi olması lazım. Yoksa yavaşlıyor mesela. Çekpas lazım şu an bana. <laughs>
Şu var ya, şu camların ara aşkım bir tanıtsaydım, ürünü tanıtsaydım.
Hop. Hop.
Aranan yüzü. Ben pervazları sileceğim aşkım.
Hop. Hop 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 hop. Bu arada hanımların tabi eline su dökemem ama burası balkon olduğu için ben karımı çıkartmıyorum buraya.
Kocam.
Yoldan geçenler geçenler var. O yüzden ben temizliyorum arkadaşlar.
Kıskanmak deyince de kocam diyorum.
Hemen şimdi bak burayı süpürdüm.
Aşkım. İyi, katran bağlamış. Hayır ama yol kenarındayız.
Taktiği veriyorum size.
İçerisi dışarıdan daha pis.
Hoppa.
Aşkım dur, frikik veriyorum. Bitti mi orası?
Evet, güzel oldu.
Yemin et.
Şimdi de burayı yapıyoruz. Aşkım kuru bez ver şimdi sen bana.
Kuru bez, cam bezi vereceğim işte aşkım.
Heh, cam bezi ver.
Aha. E sen oraya cam bezi yapmadın mı?
Yok, iyiyiz şimdi.
Aha Soner. Eyvah Soner. Gel gel sen de yardım et.
Eyvallah kanka, sağ olasın.
<laughs> Yan taraftan destek at. Yağmurlu havada nasıl ama, mantıklı mı?
Abi her gün yağmur yağıyor, ne yapalım ya?
Biz yağmurlu havada arabada da yıkarız mesela. Ha yıka yıka, sen de bir yandan araba yıka hadi.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz.
Bal dök yala.
Yakın çekim gelebilirsin kameraman.
Kameraman in.
Şöyle baktığın zaman yandan.
Wow. Bütün gökyüzünün görüntüsü camda.
Yani şimdi bak çok kolay. Hemen dakikayı başlatıyorum oradan sayacı.
Bak şimdi üç, iki, bir.
Başlattık. Löp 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 löp.
Allah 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 Allah. Köpük banyosu.
Zaten evde olduğumuz için eskilerimizi giydik. Üstümüze de gelse önemli değil arkadaşlar.
Evet.
Şöyle yapıyorum.
Oh.
Aa, şöyle bir problemimiz var.
Aa.
Bundan dökülen su buraya geçebilir.
O zaman el hepsi tık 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 yapıp tık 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 yapacaktı. Ne anladınız?
Evet.
Ne anladın? Ne anladın?
Tık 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 yapacağız arkadaşlar.
Aşkım hepsini açalım.
Sen bana gönder o zaman.
Tık tık yerleştirelim.
Tamam hadi gönder sen bana.
Ben gönderiyorum. Bakalım güç gösterisi. Ha! <laughs> Aşkım. Aşkım. <laughs> Bel fıtığım azdı. Aşkım gelmiyor mu?
Dur tamam ben de.
Kırılmasın. Aşkım kırılmasın.
Ufak çaplı bir kaza yaşandı.
Aşkım sulanma. Ha? Dikkat et, hepsini aç. Ben de şuraları temizlerim. Oy. Hava serinmiş.
Sal bana.
Mis. Gün doğuyor be. Yemin ederim gün doğuyor.
Sal bana.
Ele güne gün doğdu.
Sal şimdi erkeklerin desteği.
Yani bu işler gerçekten eş desteği lazım değil mi aşkım?
Aşkım birbirimize destek olacağız.
Bu evde beraber mi yaşıyoruz?
Evet.
Oh mis gibi be. <laughs>
Ee, onu da oradan sileriz.
Aşk King, ben buraları köpüklerim. Senin köpüğün bitince. Onu o ıslak amcam da geldi.
Beyler.
<laughs>
Pazardan mı amca?
Vallahi bana bak. TikTok mu çekiyorsun?
YouTube çekiyoruz amca, YouTube. El salla.
<laughs> Amca camları temizliyoruz ya, bir şey yapmıyoruz.
Bu yağmurda cam silinmez.
<laughs>
İşte biz de böyle bir canımız sıkıldı da amca.
Amca her gün yağmur yağıyor ya.
Kolay gelsin.
Eyvallah abi.
Size de kolay gelsin.
Şu anda var ya tam videoluk ve gruba şeyi atmalıksın, internete atmalıksın. İşi yaparken.
Eyvah abi.
<laughs>
Patlarız o zaman. <laughs>
Yağmurlu havada.
Abi komik mi gözüküyor? Niye öyle dedin?
Yok, komik değil. Bir, iki, üç. Kötü örnek oluyorsun diye seni.
<laughs>
Hadi kolay gelsin.
Hadi eyvallah abi.
Tamam.
En önemlisi tabii dekorasyon bölümü.
Tabii canım.
Bir yıldır
Şimdi bir şuradaki karalıklara bak aşkım, gökyüzü <laughs> görünmüyor bir şuna.
aşkım şey şey
Berraklık. Efendim.
filmli camlar o yüzden.
E tamam siyah okey de. Ya aşkım pisti yani. Biz de biraz video için bekledik.
Evet.
Ha şu zaman yapalım, ha şu zaman.
Tabii canım, her şey içerik.
Sonra yağmur bulduk işte. <laughs> Sonra yağmurlu günü seçtik. Sen başla ben gel.
Pas, su, köpük.
Canım. Sen şu ön tarafa mı sürdün?
Ha, oraya o kolay iş, onu yaptım. Zaten dekorasyonumuzu buraya yapacağız arkadaşlar. Oradan giriş var çünkü çok ayak altı.
Burası kış bahçemiz mi?
Kış bahçesi. Bahçecik.
Bahçe adayı mı?
Aha, bahçe adayı. Ay olsun.
Ama burada önemli olan sıcak bir ortam oluşturabilmek değil mi hayatım?
Aşkım yani zaten şu an iki kişiyiz. Olsun, misafirlerimiz gelirse sandalye atarız da.
Lan oğlum oraya su değmez. Bak. Suyumuzu ver bakalım.
Suyumuz. Gıcır gıcır.
Suyumuz tuvalet. <laughs>
Arı kovanı var.
Oo, bayağı da var.
Aa, aşkım onu alsana.
Aldım.
Arılar gitmiştir herhalde. Ay çok sıkıntı. Değil mi?
Hı hı.
Bir de orası boşluk ya, şimdi girerlerdi. Ay. Ya Rabbi şükür. Bak.
Şimdi
Ben suyun şeyi sabun.
finish arkadaşlar. sekiz dakikayı muhtemelen geçti. Şu kenarısı beni çok oyaladı.
İnşallah.
Camlarımızı görüyorsunuz. Sanki cam yok arada.
<laughs>
Yani siyah olmasa
Aynen.
siyah olmasa camlar hiç yokmuş gibi.
Eline sağlık hayatım.
Evet, şimdilik yerlerde sıra.
Ay burada su varmış.
Ne oğlum, hazır su olmasın?
Hayır ama. Aha. Burada var.
Video uğruna Elif Hanım bize temizlettirdi burayı. <laughs> Olsun. Evimiz ikimizin de. Evet arkadaşlar, şimdi biz burayı hemen süpürüyoruz ve dekorasyona geçiyoruz, değil mi Elif?
Evet.
Sizi süpürüyorum.
Çek pasta şeyi. Hop. <laughs>
Evet arkadaşlar, bunu duvara montalamamız lazım. Şöyle olacak.
Nasıl? <laughs>
Hemen yorumlarda belirtelim.
Tam duvarlıklı.
Şimdi sen bunu böyle tut.
Tam ortalayalım aşkım. Dur bırak.
Aynen, sen bunu tut.
Ay elime bir şey battı.
Sen bunu tut. Sen bunu böyle tut.
Allah'ım tutacağım. Ortala ama.
Tamam, sen ayarla.
Şöyle.
Ben hiza alacağım şimdi.
Heh, hizala.
Hemen bir kalem alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, kalem aldım. Çıkar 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 çıkar.
Ortala.
Sıfır mı yapacağım?
Ya bir tık daha alt, bir tık. Heh, tamam.
Tamam. Şurayı ben bir işaretliyorum.
Ne işaretle? Doğru mu tutmuşum? Nasıl tutmuşum? Yamuk Bak bakayım uzaktan.
Onu da bir işaretliyorum.
Uzaktan bak aşkım.
Evet, güzel gözüküyor.
Tamam hadi.
Evet, indirebilirsin lütfen.
<laughs> Aşkım kafam kadar.
Dikkat et ayağına.
Ah. Toz olacak. Temizlik yaptık.
Şeye getir makineyi.
Aşkım. Ne sileriz ya.
Ya ya.
Tüh. İlk başta bunu yapaydık. Düğün var ya dışarıda. <laughs> Dışarıda düğün var, o sırada biz. Niye?
Aa, makinemizin şarjı bitiyor.
Aşkım idare eder, iki tane atacağım, bitecek, başka bir işlemim yok. Bitti mi? Powerbank'e takalım. <laughs> Takılıyor mu aşkım öyle?
Bitti.
Gerçekten mi?
Videomuzun devamı yarım saat sonra.
Gerçekten mi?
<laughs> Bitti.
Şarja takılı çalışır mı?
Evet arkadaşlar, şarjımız yokmuş. Devam edeceğiz inşallah.
Sinirlerim bozuldu.
<laughs> Bunu sen güzel bir şekilde yatır. Evet.
<laughs> Evet.
Devam.
Süpürgemize geldik. O kadar temizlik yaptık aşkım.
Evet, şarjımızı taktık. Şarjımız fullenmedi ama video geç kalmasın diye.
Video geç kalmasın.
Şöyle bir ölçüm aldım.
Aşkım dur, ben senin tarafına ne tarafına geçeceğim? Zaten ses çıkmayacak şu an.
Şimdi ben şöyle kuvvetli basmam lazım.
Dur bekle, ilk önce ben... Heh.
Evet arkadaşlar, tamamdır. Şimdi devam ediyoruz.
Aşkım dur sileceğim ya.
Hemen silelim orayı.
Basıyorsun. Boşuna mı şey aldık ya, süpürge getirdik.
Evet, boşuna almadık arkadaşlar süpürgeyi. <laughs>
Ya kocanızla iş yaparken bir daha düşünün. Çünkü iki kere iş yapmış oluyorsunuz aynı zamanda.
Ya bu işler
Neyse, kadınlar beni anladı.
erkekler de beni anladı.
O zaman no problem o.
Erkeklerin gücü diyorum.
<laughs>
Ve
Yusuf kışkırtma.
evet, bunu şimdi böyle tutar mısın Elif'ciğim? Biz bir takımız, unutmayalım. Şunu şuradan ben şimdi vidasını atacağım.
Onunla mı makineyle atıyorum?
Evet, onu da makineyle atacağım aşkım. <laughs> Soru nasıl gençler? Makineyle mi atacaksın onu da?
<laughs> Ön çekiçlere ne olmuş?
Oo, şimdi darbeli de bu. Bunu buna aldık.
Tamam. Siz yokken bunu astık. Hemen yakın çeker detay girelim. Bunu biz Fethiye'den almıştık.
Bunu Fethiye'den aldık.
Bu da e, balkonumuzun.
Rüzgar çanı.
Aşkım sen şöyle sağa geç. Olmadı bu.
Niye? Gerdir bir şey olmaz. Ha bol mu oluyor?
Neyse tamam, sıkıntı yok.
Sen çay bir şey olmaz. İlla bunun olması gerekmez.
Şuradan.
Sonradan da takabiliriz aşkım.
Evet doğru diyorsun.
<laughs> Bizi nasıl yoruyor ya?
Şunu şöyle gel sen.
Tamam. Tamam. Düşecek mi oğlum?
Evet güzel oldu.
Ya çok güzel.
Şimdi de bunu alttan atacağım ben buna.
Niye? Hı?
Sallansın mı böyle?
Dursun aşkım böyle. Çok önemli mi yani?
Tamam. Kenarlardan da atayım mı?
Yo. Ya da ortadan mı atsan bir tane?
Tamam. Nasıl gözüküyor siz yorumlayın arkadaşlar.
Şu an güzel kabartmalı dursun.
Ee, hemen burayı toparlıyoruz.
Böcek gidiyor aşkım.
Diğer malzemelerimizi de getiriyoruz. Ve devam ediyoruz. Evet arkadaşlar.
<laughs> Aşkım üstün to şey oluyor, dikkat et.
Hemen hemen tut Elif'ciğim. Jüt, jüt halımızı aldık buraya bir tane.
Jüt.
Jüt mü deniyor buna?
Aha, köşele hemen onu güzelce ne.
Tamam. Sen şimdi burada bekle beni. Ben hemen masamızı falan malzemelerimizi taşıyorum.
Tamam.
Şöyle sandalyelerimiz.
Aşkım bir kişi anca sığıyoruz buraya.
Burası biraz dar. Olsun.
Bu açılma.
Ee, bunlar biz kurmadık.
Takmadın mı?
Şöyle hemen sizin yanınızda kuracağız. Nasıl açılıyor bu?
Aşkım alttan tutacaksın, çekeceksin. İkiye ayır.
Evet arkadaşlar, açamadık.
Açılım videosu izleyeceğiz şimdi gibi kapı telefonu kapatıp.
Tamam.
Heh. Dik tut. Ben bunun şeyini takayım aşkım.
Ama bunların böyle hazır gelmesi güzel.
Ha?
Bunları düşünsene vidaladığını.
Aa, aşkım oldu.
Evet. Bu da buraya geldi.
Dur.
Evet.
Bu halıda üstünde olsunlar.
Çık Elif'ciğim.
En masamız.
Şimdi masamız geldi.
Dikkat et.
Masamızı da şöyle açacağız. Sonra şunu da
Vay be.
şuraya takacağız.
<laughs>
Bu tam buraya böyle ayarlı.
Vay. Güzel iyi oldu.
Tabii öl ölçerek aldık.
Dur hemen. Dekoratifler.
Hemen dekoratifler hanımlara kalıyor. Ben sana hanım kızdı.
Aşkım dur.
Bunu nasıl yapacağız? Radyomuz ee, kafa dinleme zamanlarımızda.
Kapatayım o zaman.
Şöyle anteni bulunmaktadır.
Anteni.
Buraya özel aldık. Ben diğer malzemelerimizi getireyim.
Getir aşkım.
Sen sesini kıs. Telif yemeyelim.
<laughs> Doğru.
Koyacağım mı?
Evet arkadaşlar, bir de şöyle bir ışığımız var. Bunu yerel marketlerde bulduk.
Yeah.
Çok hoşumuza gitti bakın şimdilik. Bu böyle uzayabiliyor. Son fonksiyonu. Mesela bunu açtınız. Böyle yanıp sönebiliyor. Böyle. Bir de böyle arkadaşlar. Ya şuradan astıklarını düşünsenize, çok güzel olur.
Biraz daha köşeli onu.
Evet. Işığı kapatır mısın hayatım?
Geliyorum.
Allah. Evet.
Loş bir ortam.
Arkadaşlar böyle bir ortamımız oldu.
Tuhaf bir şey. <laughs> Kalbimsi.
Kalbi de tam yap-
<laughs> Kocamın yaptığı kalp. Çok hoş.
yapamadım. Buraya da böyle anılarımızı yerleştireceğiz.
Ha, fotoğraflar.
Evet, fotoğraf.
Aşkım ver bir tane fotoğraf. Çok sık yerleştirmek yok. Burada da yeşil bir alandayız. Evet. Aşkım ben de yerleştireyim mi artık?
Şöyle, evet, Elif'ciğim de <laughs> yerleştirsin. Bunları mandallayacağız aslında.
Aynen.
Şu anlık böyle.
Ama bu çimlerin arasında durabiliyor yani.
Evet, öyle bir özel, özel biçim.
Sert bir özel bir çim.
Şöyle yaparsın.
Ya tamam, güzel oldu. Uy.
<laughs>
Allah, fotoğraflar düşüyor.
Çok özel. <laughs>
Çok özel. Tamam. Güzel oldu.
Böyle bir sürü fotoğrafımız olacak.
Ha.
Şöyle koyalım.
Gel bir oturalım. Masada.
Evet, oturalım.
Tamam.
Şunları ben sonra asacağım. Bunları şimdi kaldırıyorum.
Kaldır.
Hop. Gitti.
<laughs> Kalktı. Her şeye poz verelim.
Evet, bugünkü günümüz de böyleydi. <laughs>
Evet arkadaşlar, burası huzurlu oldu değil mi aşkım?
Evet, şöyle radyo burada güzel çeker.
Böyle güzel bir ayrıntı çekimi başardık.
<laughs> Başardık.
Değil mi aşkım? Çak.
Bu radyoyu e, kamera kapanınca dinleriz.
Aşağı.
Telif yiyoruz yoksa.
O zaman
Daha da eklemeler yapacağız ama.
Bura evet, daha fikirler açığız.
Fikirleri olan varsa.
Varsa fikirleriniz bize söyleyebilirsiniz.
Aynen. Çok güzel oldu. Bir kahve içelim o zaman biz.
Bir kahve alıp gelelim.
O zaman kanala
Abone olmayı
beğenmeyi, like atmayı, yorum atmayı sizleri seviyoruz.
unutmuyoruz. <laughs>